Yani şunu şöyle düşünmesin avukat arkadaşlar. Efendim ben hükmün kesinleşmesi aşamasına kadar takip ettim. Hüküm de kesinleşti. İstediğiniz şekilde oldu veya olmadı, o ayrı bir şey. Ondan sonra benim avukat olarak görevim bitti. Sakın öyle düşünmeyin arkadaşlar. Yani ondan sonra da görevlerimiz devam ediyor. Ben hükümlerin hiç mesela şöyle bir soru sorayım arkadaşlara, dinleyicilere. Mesela hüküm kesinleştikten sonra hiç cezaevine mesela hükümlüyü ziyarete gittiniz mi? Veya böyle bir göreviniz var mı mesela? Ya görevim diye düşünmeyin arkadaşlar. Yani en azından insani bir görev olarak. Yani peşini bırakmamamız lazım arkadaşlar. Biz hani ceza ile uğraşıyorsanız özellikle de yani sonuna kadar müvekkilinizin haklarını korumak, kollamak durumundasınız.